2202 melek sayısı, ilahi rehberliğin ve içsel gücün seninle olduğunu hatırlatır. Evren, dualarını duydu ve seni dengede tutmak için destek gönderiyor. Bu sayı, sabır, inanç ve uyum mesajı taşır. Hayatında bazı şeyler netleşmemiş olabilir ama melekler diyor ki, yoluna güven, doğru zaman geldiğinde her şey açıklığa kavuşacak. Özellikle ilişkilerde veya kariyerde bir belirsizlik yaşıyorsan, bu sayı sana sakin kalmanı, iç sesini dinlemeni ve pes etmemen gerektiğini fısıldar. Aynı zamanda 2202, geçmişle barış, bugünü kucaklama ve geleceğe umutla bakma enerjisi taşır. Enerjini boşa harcayan düşünceleri bırak. Çünkü sen, evrenin tam desteği altındasın.